Hoş geldiniz. Bugün yine ilginç bir kaynağı masaya yatırıyoruz. Arthur Benjamin'in Matematiğin Sihirli Dünyası kitabı.
Evet, gerçekten de adı gibi sihirli bir dünyaya kapı aralıyor bu kitap.
Aynen öyle. Kaynaklarımızda doğrudan kitabın kendisi, içinden seçtiğimiz çarpıcı bölümler. Benjamin'in yaptığı şey bence harika. Yani matematiği o bildiğimiz sıkıcı formül yığınından çıkarıp böyle akıl oyunları, şaşırtıcı gerçekler, hatta resmen sihir numaralarıyla dolu eğlenceli bir keşif alanına dönüştürüyor.
Kesinlikle. Matematiğe karşı ön yargısı olanlar için bile çok çekici hale getirmiş.
Peki bizim buradaki görevimiz ne? Aslında kitabın sayfalarında sizinle, yani dinleyicilerimizle birlikte bir yolculuğa çıkmak. Amacımız o sayılar arasındaki gizli bağlantıları, geometrinin hani beklemediğimiz yüzünü, kısacası matematiğin ardındaki o vay canına dedirten güzelliği biraz olsun ortaya çıkarmak.
Yazarın dediği gibi beklenmeyeni bekleyin.
Çok doğru. Hazırsanız o zaman başlayalım bu sihirli dünyayı aralamaya. Nereden başlasak? Sayılar tabii ki.
Her şeyin başı sayılar, evet.
Okulda toplamayı, çarpmayı öğrendik tabii ama Benjamin bize yüzeyin biraz altını gösteriyor. Mesela şu küçük Gauss'un hikayesi vardır ya, çok severim onu.
Hı, o meşhur hikaye.
Öğretmeni çocukları oyalasın diye birden 100'e kadar sayıları toplayın diyor. Gauss daha küçücük, saniyeler içinde cevabı buluyor. 5050.
İnanılmaz bir hız gerçekten.
Nasıl yapmış peki? İşte orası sihirli. Baş ve sondaki sayıları eşleştirmiş. 1 artı 100 eşittir 101. Sonra 2 artı 99, o da 101. 3 artı 98 yine 101.
Evet, tam 50 tane böyle 101 çifti oluşturuyor.
Aynen, 50 kere 101, işte size 5050. Bu örüntüyü görmek aslında o bildiğimiz ilk n sayının toplamı formülüne, yani n çarpı n plus 1 bölü 2'ye giden yolun ta kendisi.
Kesinlikle. Bu sadece bir örnek tabii. Kitapta zihinden hesaplama için müthiş teknikler var. Hani insanı şaşırtan cinsten.
Evet, onlardan biri de şu sonu 5 ile biten sayıların karesini alma işi. O çok kolaymış gerçekten.
Hem de nasıl? Diyelim ki 35'in karesini alacaksınız. 3'ü alıyorsunuz, bir sonraki sayı olan 4 ile çarpıyorsunuz. 3 kere 4, 12. Yanına da 5'in karesi olan 25'i koyuyorsunuz. 1225. Bitti.
Şipşak resmen. 75'in karesi desek, 7 kere 8, 56, yanına 25, 56, 25. Harika.
Sihir gibi görünüyor ama altında yatan şey aslında basit bir cebirsel mantık.
Evet, onu soracaktım. Bu numaraların arkasında ne var? Sadece ezber mi?
Hayır hayır, kesinlikle değil. Az önceki 10a plus 5'in karesi.
Örneği aslında 100A çarpı A plus 1 plus 25 kuralının bir uygulaması. Veya 100'e yakın iki sayıyı çarpmak için kullanılan yöntem var. O da çok etkileyici.
Mesela nasıl yapılıyor o?
Şimdi sayılardan birini alıp, mesela 104, diğerinin 100'den farkını yani 9'u ekleyin. 104 plus 9, 113.
Tamam, 113. Sonra?
Sonra o farkları yani 4 ile 9'u çarpın. 4 kere 9, 36. Bu 36'yı da 113'ün yanına iki basamaklı olarak yazın. 113, 36. İşte sonuç bu.
Vay canına! 104 çarpı 109 eşittir 11.336. Kontrol etmeyeceğim bile. Size güveniyorum. Peki bunun arkasındaki cebir ne?
Bu da aslında 100 plus A, 100 plus B özdeşliğinin pratik bir kullanımı. Hani 100 plus A, 100 plus B eşittir 100, 100 plus A plus B plus AB şeklinde açılır ya, oradan geliyor. Cebir işte bu yüzden önemli. Bu tür kısa yolların sadece nasıl çalıştığını değil, neden işe yaradığını anlamamızı sağlıyor.
Anladım. Cebir deyince hep o x'ler, y'ler, denklemler gelir aklıma. Peki ya şu çok temel bir soru. İki tane negatif sayıyı çarpınca sonuç neden pozitif oluyor? Bu da mı cebirle ilgili? Hep ezberledik bunu okulda.
Hem de nasıl? Bu matematiğin kendi iç tutarlılığını koruma isteğinden kaynaklanıyor aslında. Özellikle o meşhur dağılma kuralı var ya, A çarpı B plus C eşittir AB artı AC.
Evet, parantezi açma kuralı.
İşte o kuralın sadece pozitif sayılar için değil, tüm sayılar için, yani negatifler için de geçerli olmasını istiyoruz. Eğer bu kuralın her zaman doğru kalmasını istiyorsak, mantıksal olarak eksi 1 çarpı eksi 1'in plus 1 olması gerektiği sonucuna varıyoruz. Başka yolu yok.
Nasıl yani? Nasıl varıyoruz o sonuca?
Kitap bunu çok güzel adım adım gösteriyor. Şöyle ki, 0 ile neyi çarparsak çarpalım sonuç sıfırdır, değil mi? Yani eksi 1, 0 eşittir 0. Şimdi 0 yerine 1 plus eksi 1 yazalım. Çünkü 1 ile eksi 1'in toplamı 0.
Tamam, eksi 1, 1 plus eksi 1 eşittir 0 oldu.
Şimdi dağılma kuralına uygulayalım. Eksi 1 çarpı 1 plus eksi 1 çarpı eksi 1 eşittir 0. Eksi 1 kere 1, eksi 1'dir. Yani eksi 1 plus eksi 1 çarpı eksi 1 eşittir 0 oldu. Bu eşitliğin doğru olması için eksi 1 çarpı eksi 1'in ne olması lazım?
Plus 1 olması lazım ki eksi 1 ile toplanınca 0 etsin.
Aynen öyle. Gördüğünüz gibi bu keyfi bir kural değil, matematiğin temel kurallarının, özellikle dağılma kuralının negatif sayılarla da tutarlı çalışmasının mantıksal bir sonucu.
Müthiş. Gerçekten sihir gibi ama değil. Cebir aslında kuralların birbiriyle nasıl uyumlu çalıştığını anlamakmış.
Peki ya grafikler? Denklemleri görselleştirmek işi nasıl değiştiriyor? Doğrular, paraboller.
Grafikler soyut cebirsel ifadeleri ete kemiğe büründürüyor aslında. Mesela y eşittir mx plus b denklemi. Bu bize hemen bir doğrunun eğimini m ve y eksenini nerede kestiğini b söylüyor. İki tane doğru denklemi varsa grafiklerini çizdiğimizde kesiştikleri nokta o iki denklemi aynı anda sağlayan çözümü gösteriyor.
Paraboller peki? O ikinci dereceden denklemlerin grafikleri.
Onlar da y eşittir ax kare plus bx plus c gibi denklemlerin görsel hali. Grafiğe bakarak denklemin köklerini, yani x eksenini kestiği yerleri varsa görebiliyoruz. Ya da tepe noktasını, yani fonksiyonun aldığı en büyük veya en küçük değeri bulabiliyoruz. Hatta daha ileri gidersek cebirin temel teoremi diye bir şey var.
Nedir o?
O teorem diyor ki, n'inci dereceden bir polinom denkleminin karmaşık sayılar da dahil olmak üzere tam olarak n tane kökü vardır. Grafikler bu köklerin reel olanlarını görmemizi sağlıyor en azından.
Anladım. Biraz da sayı teorisine, yani sayıların kendi içindeki özelliklerine bakalım mı? Kitapta 9 sayısına özel bir vurgu var gibi geldi bana. Bölünebilme kuralı, dokuzları atma tekniği falan. Bunlar neyin nesi? Sadece okulda öğrendiğimiz hileler mi?
Aslında onlar modüler aritmetik dediğimiz daha derin bir konseptin yüzeydeki yansımaları. Bir sayının 9'a bölünüp bölünmediğini anlamak için neden rakamları toplamına bakarız? Çünkü 10, 100, 1000 gibi onun bütün kuvvetleri 9'a bölündüğünde bir kalanını verir. Matematiksel olarak 10 congruent 1 mod 9 deriz.
İlginç. Bu ne anlama geliyor pratikte?
Mesela 345 sayısını düşünün. Bu 3 çarpı 100 artı 4 çarpı 10 artı 5 demek. Mod 9'da bakarsak 100 yerine 1, 10 yerine 1 yazabiliriz. Yani 3 çarpı 1 artı 4 çarpı 1 artı 5 1 olur. O da 3 artı 4 artı 5'e, yani rakamlar toplamına denk gelir. Bu yüzden bir sayının 9'a bölümünden kalan, rakamları toplamının 9'a bölümünden kalana eşittir.
Dokuzları atma da buradan mı geliyor? Hesap kontrolü için yapardık.
Aynen öyle. Aslında sayıları mod 9'daki değerleriyle değiştirip işlemi daha basit sayılarla kontrol etmek demek. Bu modüler düşünce sadece bu tür hilelerde değil. Mesela kitapların arkasındaki ISBN kodları gibi sistemlerde hata kontrolü yapmak için veya bir tarihin haftanın hangi gününe denk geldiğini hesaplamak gibi takvim problemlerinde de kullanılıyor.
Takvim demişken, Gregorian takviminin o artık yıl kuralı da biraz modüler aritmatik gibi sanki. Hani 4 yılda bir ama 100'e bölünenlerde değil ama 400'e bölünenlerde yine evet.
Evet, evet.
O da aslında takvimi güneş yılıyla daha hassas bir şekilde hizalamak için yapılmış bir ayarlama. Julien takvimindeki basit her 4 yılda bir kuralı uzun vadede hafif bir kaymaya neden oluyordu. Gregorian takvimi 100'e bölünen ama 400'e bölünmeyen yılları artık yıl olmaktan çıkararak bu kaymayı düzeltiyor. Bu da bir çeşit modüler düşünce aslında. 4'e, 100'e ve 400'e göre bölünebilme kuralları işin içinde.
Anladım. Peki sayma işine gelirsek, olasılık, kombinasyon, permütasyon, işler biraz karışıyor gibi orada. Kaç farklı dondurma külahı yapabiliriz? Lotoyu tutturma ihtimalimiz nedir?
Evet, orada seçenekleri saymanın sistematik yollarını öğreniyoruz. Faktöriyel, n, yani n'den 1'e kadar sayıların çarpımı, temel bir araç. Sonra permütasyon var, sıralamanın önemli olduğu durumlar için. Mesela yarışta ilk üçün sıralanması. Bir de kombinasyon var. N'in K'lısı dediğimiz, NCK. Orada sıra önemli değil. Mesela bir komiteye üye seçmek gibi.
Pascal üçgeni de bu kombinasyonlarla ilgiliydi, değil mi?
Aynen öyle. Pascal üçgeninin her satırındaki sayılar aslında o satır numarasına karşılık gelen kombinasyon değerleri, NCK. Mesela dördüncü satır 14641, 4'ün sıfırlısı, 4'ün birlisi, 4'ün ikilisi diye gidiyor. Ama Pascal üçgeni sadece bu değil. İçinde Fibonacci sayıları gibi başka şaşırtıcı örüntüler de barındırıyor. Hatta hokey sopası kuralı gibi ilginç ilişkiler var içinde.
Fibonacci sayıları. Onlar da çok popüler. 1, 1, 2, 3, 5, 8 diye giden dizi. Kitapta altın oranla, hani şu yaklaşık 1.618 olan sayı, bağlantısından da bahsediliyor. Nedir o bağlantı?
Bu oran gerçekten her yerde mi?
Şöyle bir bağlantı var. Fibonacci dizisindeki ardışık iki terimi alıp büyüğü küçüğe bölerseniz, mesela 85, 13, 81, 21, 13, bu oran dizi ilerledikçe altın orana yani fi'ye yakınsar. Matematiksel olarak çok hoş bir özellik.
Peki doğada falan gerçekten bu kadar sık mı görülüyor? Hani salyangoz kabukları, çiçek yaprakları? İddialar o yönde. Bazı doğal yapılarda bu orana veya Fibonacci sayılarına rastlandığı söyleniyor. Ayçiçeğinin tanelerinin dizilimi, çam kozalaklarındaki spiraller gibi. Sanatta da kullanıldığı iddia ediliyor. Ancak Benjamin'in de kitapta dikkat çektiği gibi bu durum bazen biraz abartılabiliyor.
Hani Da Vinci şifresi gibi kitaplarda her şey altın orana bağlanır ya.
Aynen. O tür yaklaşımlara biraz dikkatli bakmak lazım.
Altın oran matematiksel olarak ilginç ve estetik olarak hoş bulunan bir oran olabilir ama her yerde, her şeyde onu aramak biraz zorlama olabiliyor. Yani evrenin gizemini çözen sihirli bir anahtar değil belki de.
Anladım. Kitabın bir diğer önemli vurgusu da neden sorusu. Sadece nasıl hesaplandığı değil, neden öyle olduğu. İşte burada kanıtlar devreye giriyor sanırım. Matematiğin kalbi diyor hatta.
Kesinlikle. Matematiksel kanıt, bir ifadenin doğruluğunu hiçbir şüpheye yer bırakmayacak şekilde mantıksal adımlarla gösterme sanatıdır. Bu, matematiği diğer bilimlerden ayıran en temel özelliklerden biri. Bize mutlak bir kesinlik sunar.
Mesela kök 2'nin kesrili yani rasyonel bir sayı olarak yazılamayacağının kanıtı gibi. Bu nasıl yapılıyor?
O, çelişkiyle kanıt yönteminin klasik ve çok zarif bir örneğidir. Önce kök 2'nin A şeklinde A ve B tam sayı, B sıfırdan farklı ve kesir en sade halde yazılabildiğini varsayıyoruz. Sonra bu varsayımdan yola çıkarak mantıksal adımlar atıyoruz ve en sonunda bir çelişkiye ulaşıyoruz.
Ne gibi bir çelişki?
Varsayımımız bizi hem A'nın hem de B'nin çift sayı olması gerektiği sonucuna götürüyor. Ama eğer hem A hem B çiftse AB kesri en sade halde olamaz. Çünkü ikisi de ikiye bölünür. Başlangıçtaki en sade hal varsayımımızla çelişmiş olduk. Bu çelişki ilk varsayımımızın yanlış olduğunu gösterir. Yani kök 2 AB şeklinde yazılamaz, irrasyoneldir.
Vay be! Mantık zinciriyle kesin sonuca ulaşmak. Peki ya tümevarım? O nasıl bir kanıt yöntemi? Kitapta merdiven analojisiyle anlatılmış sanırım.
Evet, tümevarım genellikle domino taşlarına benzetilir. Eğer ilk taşı n eşittir 1 durumunu devirebiliyorsanız, buna temel adım diyoruz ve herhangi bir taşın, k'ncı taşın kendinden sonrakini k artı birinci taşı devirdiğini gösterebiliyorsanız, o zaman mantıken tüm taşların devrileceğini bilirsiniz.
Yani bir ifadenin n eşittir 1 için doğru olduğunu ve k için doğruysa k plus 1 için de doğru olduğunu ispatlarsak,
O zaman o ifadenin tüm doğal sayılar için doğru olduğunu kanıtlamış oluyoruz. Mesela ilk n tek sayının toplamının n kare olduğu gibi formülleri bu yöntemle ispatlayabiliriz. Ya da aritmetiğin temel teoremi gibi çok daha temel önermelerde her tam sayının asal çarpanlara tek bir şekilde ayrılması sağlam kanıtlar üzerine kuruludur.
Geometriye geçelim biraz. Orada sezgilerimiz bizi daha çok yanıltabiliyor sanki.
Kitaptaki o dünyanın etrafına sarılan ip sorusu mesela, sadece 3 metre fazla ip ekleyince ip yerden ne kadar yükselir diye soruyor. Sezgi hiç diyor ama cevap?
Cevap şaşırtıcı, evet. Yaklaşık 47 santimetre yükseliyor. Ve işin daha da ilginci, bu sonuç dünyanın ne kadar büyük olduğundan tamamen bağımsız. Aynı şeyi bir portakalın etrafında yapsanız, yine 3 metre fazla ip ekleseniz, ip yine yaklaşık 47 santimetre yükselir.
İnanılmaz. Neden peki?
Çünkü olay tamamen çemberin çevresi Ç eşittir 2 pi r formülüyle ilgili. Çevreye eklenen miktar delta Ç eşittir 3 metre, yarıçaptaki artışı delta R ilişkisinden delta Ç eşittir 2 pi delta R çıkıyor. Yani 3 2 pi, bu da yaklaşık 0,47 metre, yani 47 santimetre. Geometri bazen böyle sezgilerimize meydan okuyor işte.
Pisagor teoremi de geometrinin temel taşı. A kare plus b kare eşittir c kare. Onun da farklı ispatları varmış.
Hem de yüzlerce. Kitapta da birkaç tanesine değiniliyor. Özellikle şekilleri kesip yapıştırarak alanların eşitliğini gösteren görsel kanıtlar çok etkileyici. Bu, teoremin sadece ezberlenecek bir formül olmadığını, şekiller arasındaki derin bir ilişkiyi ifade ettiğini gösteriyor. Koordinat geometrisi de burada devreye giriyor. Cebirle geometriyi birleştirip noktalar arası uzaklığı, ki bu da Pisagor'dan gelir, veya doğruların eğimlerini hesaplayarak güçlü analizler yapmamızı sağlıyor.
Geometri deyince de akla hemen pi sayısı geliyor. Pi. Çemberin çevresinin çapına oranı diyebiliyoruz ama kitap bunun çok daha ötesi olduğunu söylüyor.
Kesinlikle pi matematiğin en esrarengiz sabitlerinden biri. Sadece çemberin çevresi CD veya alanıyla pi r kare ilgili değil. Olasılık da karşımıza çıkıyor. Buffon'un iğne deneyi diye ilginç bir problem var. Sonsuz serilerde çıkıyor.
Hani şu 1 bölü 1'in karesi artı 1 bölü 2'nin karesi artı 1 bölü 3'ün karesi diye giden toplumun pi kare 6 olması gibi mi? Euler bulmuş sanırım bunu.
Aynen o. İnanılmaz bir sonuçtur o da. Fizikte bile pi karşımıza çıkıyor. Kitap Arşimet'in çokgenler kullanarak pi değerine nasıl yaklaştığını, poligonlarla çemberi sıkıştırma metodu veya 22 bölü 7 gibi kesirli yaklaşımların nereden geldiğini güzelce anlatıyor.
Hatta pi yerine tau tau kullanmak daha mı iyi olurdu diye bir tartışma da varmış. Tau eşittir 2 pi sanırım.
Evet, o da ilginç bir bakış açısı. Çemberle ilgili birçok formül, çevre eşittir 2 pi r, birim çemberin tam açısı eşittir 2 pi radyan gibi 2 pi içerdiği için belki de temel sabit olarak pi yerine tau eşittir 2 pi'yi almak daha doğal olurdu diyorlar. Eğlenceli bir tartışma konusu.
Trigonometriye gelelim.
Sinüs, kosinüs. Genelde okulda biraz korkutucu gelir bu konu.
Aslında temel mantığı çok basit. Dik üçgenlerdeki açıların kenar uzunlukları oranlarıyla ilişkisi. Sinüs dediğimiz şey, karşı dik kenarın hipotenüse oranı, kosinüs, komşu dik kenarın hipotenüse oranı, tanjant, karşı bölü komşu. Bu kadar.
Ama sonra açılar büyüyor, birim çember işin içine giriyor.
Evet, birim çember kullanarak bu tanımları herhangi bir açıya, 90 dereceden büyük hatta negatif açılara bile genişletebiliyoruz. Sinüs ve kosinüs kuralları dediğimiz formüller de herhangi bir üçgenin dik olmak zorunda değil, kenarları ve açıları arasındaki ilişkileri çözmemizi sağlıyor. Daha da önemlisi, sinüs ve kosinüs fonksiyonları dalga şeklinde, yani periyodik oldukları için
Ses dalgaları, elektrik akımı gibi şeyleri modellemekte kullanılıyorlar, değil mi?
Kesinlikle. Tekrarlayan, salınım yapan olayları matematiksel olarak ifade etmek için mükemmel araçlar. Radyan ölçüsü de özellikle kalkülüste dereceye göre çok daha kullanışlı oluyor.
Şimdi geldik en sihirli görünen yere belki de. İşin içine bir de i sayısı, hani karesi eksi 1 olan sanal sayı ve e sayısı, doğal logaritma tabanı o yaklaşık 2.780 olan sabit girince Euler'in o inanılmaz formülüne ulaşıyoruz. E üssü i çarpı pi artı 1 eşittir 0. Bu nasıl olabilir? 5 tane çok temel matematiksel sabit 0, 1, e, i, pi bu kadar basit bir denklemde nasıl buluşur?
Bu denklem, matematiğin en güzel ve en derin sonuçlarından biri olarak kabul edilir. Gerçekten de büyüleyici. I sayısı bize sadece pozitif sayıların değil, negatif sayıların da karekökünü alabilme imkanı veriyor ve karmaşık sayılar dünyasının kapısını açıyor. Karmaşık sayıları düzlemde gösterebiliyoruz.
E sayısı peki, o nereden geliyor?
E sayısı ise sürekli büyüme veya sürekli faiz gibi kavramlarla ortaya çıkıyor. Hani 1 plus 1 bölü n üssü n ifadesinin n sonsuza giderken yaklaştığı limit değeri. Doğal logaritmanın tabanı aynı zamanda. Değişimin matematiği olan kalkülüste çok temel bir sabit.
Peki bunlar nasıl birleşiyor Euler'in formülünde? EIX eşittir cos x plus i sin x sanırım, değil mi?
Aynen o. Bu formül üstel fonksiyon e üssü x ile trigonometrik fonksiyonlar cos x, sin x arasında hem de sanal sayı i aracılığıyla inanılmaz bir köprü kuruyor. Üstel fonksiyon normalde reel sayılarla ilgiliyken, trigonometri açılar ve oranlarla ilgiliyken, i ise bambaşka bir kavramken Euler bunları birleştiriyor.
Ve x yerine pi koyunca o meşhur e i pi plus 1 equals 0 çıkıyor.
Evet, çünkü formülde x yerine pi yazarsak, e ile i pi eşittir cos pi plus i sinüs pi olur. Kosinüs pi yani 180 derece eksi 1'e eşittir. Sinüs pi ise sıfırdır. Dolayısıyla e ile i pi eşittir eksi 1 plus i 0 eşittir eksi 1 oluyor.
Bunu da düzenleyince E ile E pi plus 1 eşittir 0 denklemini elde ediyoruz. Farklı dallardan gelen bu 5 temel sabitin böylesine zarif bir şekilde bir araya gelmesi, matematiğin altında yatan o derin uyumu, o gizli bağlantıları gösteriyor bence.
Gerçekten etkileyici. Son durağımız kalkülüs, değişimin matematiği demiştik. Türev nedir? En basit haliyle nasıl anlatırız?
Türev, bir fonksiyonun herhangi bir noktadaki anlık değişim hızını ölçer. Şöyle düşünün, araba kullanırken hız göstergesinin o an gösterdiği değer anlık hızdır. İşte türev de bir fonksiyonun o noktadaki anlık eğimini veya değişim oranını verir. Veya grafiksel olarak düşünürsek, fonksiyonun grafiğine o noktada çizilen teğet doğrusunun eğimidir.
Limit kavramı ile ilgili sanırım.
Evet, temelinde limit kavramı yatar. Çok küçük bir aralıktaki değişime bakarak anlık hızı tahmin etmek gibi. Neyse ki türev almak için her seferinde limitle uğraşmamıza gerek yok. Belirli kurallar var. Mesela x üssü n'nin türevi n çarpı x üssü n eksi 1 gibi. Bu kurallarla karmaşık fonksiyonların bile türevlerini kolayca alabiliyoruz.
Peki bu türev ne işimize yarıyor pratikte? Kitapta bir kartondan en büyük hacimli kutuyu yapma örneği vardı sanırım.
Aynen öyle. Türevin en önemli uygulamalarından biri optimizasyon. Yani bir şeyin en büyük, maksimum veya en küçük minimum değerini bulmak. Çünkü bir fonksiyonun tepe veya çukur noktasında, yani maksimum veya minimum olduğu yerde eğimi, yani türevi sıfır olur. Tabii fonksiyon o noktada kırılmıyorsa.
Ha, anladım. Yani bir şeyin en iyisini bulmak için onun formülünü yazıp türevini alıp sıfıra eşitliyoruz.
Genel fikir bu, evet. Bu sayede en az maliyetle üretim yapmak, en kısa yolu bulmak, en büyük alanı veya hacmi elde etmek gibi birçok problemi çözebiliyoruz. Çok güçlü bir araç.
Sonsuzluk kavramına tekrar dönelim mi biraz? Şu 0,999 devreden 9 sayısı gerçekten 1'e eşit mi? Bu hep bir kafa karışıklığı yaratır.
Evet, matematiksel olarak kanıtlanmış bir gerçektir ki 0,999 tam olarak 1'e eşittir. Sezgilerimize aykırı gelebilir ama mantıksal olarak doğru.
Nasıl kanıtlıyoruz peki?
Birkaç yolu var. En basiti cebirsel yöntem, x eşittir 0,999 diyelim. İki tarafı 10 ile çarpalım, 10x eşittir 9,999. Şimdi ikinci denklemden birinciyi çıkaralım, 10x eksi x eşittir 9,999 eksi 0,999. Yani 9x eşittir 9 kalır. Buradan da x eşittir 1 çıkar.
Vay, Çok netmiş aslında. Ya da seri olarak düşünsek?
O da olur. 0.999 demek, 910 plus 910 plus 900 bin plus nokta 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 diye giden sonsuz bir geometrik seri demektir. İlk terimi a eşittir 910, ortak oranı r eşittir 1 bölü 10 olan bir seri. Yakınsak geometrik seri toplam formülü a 1 eksi r idi. Yani 910 1 eksi 1 bölü 10 eşittir 910 910 eşittir 1. Yine aynı sonuca ulaştık.
Anladım. Ama her sonsuz toplam böyle sonlu bir değere ulaşmıyor, değil mi? Mesela 1 plus 1 plus 1 3 plus 1 4 plus diye giden harmonik seri.
Çok doğru. O seri, yani harmonik seri, terimleri giderek küçülüp sıfıra yaklaşmasına rağmen toplamı sonsuza gider. Buna ıraksak divergent seri diyoruz. 0.999 serisi ise yakınsaktı convergent. Kitap bunun da nedenini güzel açıklıyor. Terimlerin sıfıra gitmesi yakınsama için gerekli bir koşul ama yeterli değil. Harmonik seri bunun en güzel örneği.
Peki o zaman şu internette falan dolaşan meşhur 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus is equals eksi 12 sonucu ne anlama geliyor? Madem toplam sonsuza gidiyor, bu nasıl oluyor? Bu tamamen uydurma mı?
Olay biraz daha karışık. Standart toplama tanımımızla, yani bildiğimiz anlamda toplama yaparsak, evet, 1 plus 2 plus 3 plus nokta toplamı kesinlikle sonsuza gider, ıraksaktır. Ancak bu eksi 1,12 sonucu, matematikte zeta fonksiyonu regülarizasyonu veya analitik devam gibi çok daha ileri standart olmayan teknikler kullanılarak ıraksak serilere mantıklı bir değer atama çabası sonucunda ortaya çıkıyor.
Yani normal toplama değil bu.
Kesinlikle değil. Bu tür yöntemler özellikle teorik fizikte, sicim teorisi gibi alanlarda şaşırtıcı bir şekilde işe yarayabiliyor ve anlamlı sonuçlar verebiliyor. Ama tekrar vurgulayalım, günlük hayatta veya standart matematik derslerinde 1 plus 2 plus 3 plus nokta toplamı sonsuzdur, eksi 1,12 değildir. Kitap da bu tür sihirli gibi görünen ama aslında farklı matematiksel yorumlara dayanan konulara değinerek işin eğlenceli ve düşündürücü yanını gösteriyor.
Anladım. Son olarak bir de sihirli kareler var kitapta. Onlar da çok ilginç. Sayıların bu kadar düzenli ve şaşırtıcı şekilde dizilebilmesi.
Evet, sihirli kareler de matematiğin eğlenceli ve estetik yönlerinden biri. Belirli kurallara göre bir kare içine sayıları öyle yerleştiriyorsunuz ki her satırın, her sütunun ve ana köşegenlerin toplamı hep aynı sayıyı veriyor. Yüzyıllardır insanlar bunlarla uğraşmış.
Kitapta hızlı 4-4 kare yapma veya doğum tarihiyle kare oluşturma gibi numaralar da varmış sanırım.
Aynen. Bu tür pratik ve eğlenceli yöntemler sunuyor. Sayıların bu beklenmedik uyumu, düzeni, matematiğin sadece formüllerden ibaret olmadığını, içinde oyunlar, bulmacalar ve estetik bir güzellik barındırdığını da gösteriyor.
Canlı, şaşırtıcı ve keşfedilmeye değer bir alan olduğunu bir kez daha gördük sanki. Basit sayı oyunlarından başladık, cebirin gücüne, geometrinin akıl almaz sonuçlarına, oradan kalkülüs ve sonsuzluğun derinliklerine kadar uzandık. Umarım bu sohbetimiz siz dinleyicilerimiz için de keyifli ve belki biraz da ufuk açıcı olmuştur.
Şunu da unutmamak lazım bence. Matematikte asıl keyif belki de sadece doğru cevabı bulmakta değil, o cevaba giden yoldaki mantığı, zarafeti, farklı gibi görünen fikirler arasındaki o beklenmedik bağlantıları keşfetmekte yatıyor. Benjamin'in de vurguladığı gibi matematik sık sık geri dönüp yeni bir gözle bakmaya değer bir hazine adeta.
Her bakışta farklı bir detay, farklı bir güzellik yakalanabiliyorsunuz.
Kesinlikle farklı bir sihir bulmak mümkün.
Peki tüm bu konuştuklarımızdan sonra sizin aklınızda en çok yer eden, sizi en çok vay canına dedirten, en sihirli bulduğunuz fikir hangisi oldu acaba? Belki de sonsuzluğun o akıl sır ermez doğası mı? Belki iki negatif sayının çarpımının neden pozitif olmak zorunda olduğunun o basit ama güçlü mantığı mı? Ya da belki de Euler'in o beş temel sabiti birleştiren inanılmaz denklemi mi? Üzerine biraz daha düşünmek, belki kitabı alıp daha da derinleşmek için harika bir başlangıç noktası olabilir bunlar. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.